Bir gün tam da böyle yerinde Hazreti Peygamber söylemek istedi. Yani hani taşı gediğine koyarcasına ortamda öyle bir hadise yaşandı ki uygun düştü. Hazreti Peygamber o şiiri ifade etmeye çalıştı ama beceremedi. Düzgün söyleyemedi onu. Hazreti Ebubekir tabii o çok iyi biliyor. Güldü, öyle değil ya Resulallah, o şiir şöyledir diye ifade etti. Sonra da dedi ki Hak Teâlâ ne kadar doğru söylemiş. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ. Biz ona şiiri öğretmedik, sen şiir bilmiyorsun. Sonra dedi ki وَمَا يَنْبَغِي لَهُ. Şiir ona gerekmez de. Elbette bu ifadeler şiirin şiire belli bir düzey, belli bir yer tahdit ediyor. Bundan hiç kuşku duymuyorum. O kadar ki birilerini böyle nice şiirler bilirken, nice şiirler okurken o bahsettiği konularla ilgili son derece çarpıcı ayetleri hatırlayamaması, bilememesi, söyleyince de ya öyle ayetim var demesi, bende bu adam önceliklerini karıştırmış dedirtiyor. Çünkü bu ayetler elbette şiire bir yer, bir sıra biçiyor öyle ya da böyle. Hele Resulullah özelinde, Resulullah neyle maruf? Allah'ın kitabını insanlara getirmekle, insanlık Allah'ın Resulü'nden, onun feminden duydular bu ayetleri. Cenab-ı Hak ona gerekmez dedi. Demek ki bir kimse ne kadar çok Kur'an'a yakınsa şiirin ona gerekliliği o kadar azalır yani. O yüzden bir edebiyatçı hocamız rahmetli oldu. Ben ilk tanıdığım zamanlar böyle neredeyse üçüncü olmasa dördüncü cümlede bir şiir, yedinci olmasa dokuzuncu cümlede başka bir şiir. İşi bu zaten. Aradan yıllar geçti, belki 10 sene, 15 sene. Sonra hocada bir değişiklik oldu. Böyle bulunduğu mahallede insanlarla artık Kur'an okuyor, anlatıyor. Sanki Kur'an'ı yeni keşfetmişçesine bu sefer her karşılaştığımızda ya dün şöyle bir ayette diye başlardı anlatmaya. Bir gün sordum hocam. Dedim ki böyle değildiniz, ne oldu? Vallahi dedi yani yanlış yapmışız. Hatta dedi ki sana şöyle söyleyeyim, bir arkadaşından bahsetti. O da kendisi gibi yaşlı bir hocamız.
Onunla dedi karşılaştık, biraz bu konu açıldı da bana dedi ki biz dedi yani yıllarca başka şeylerle uğraşmışız. Adeta kendilerini malayaniyle uğraşmışçasına. Hani nedamet var ya, öncelik sırasını karıştırmaktan ötürü. Demiyorum ki yaptıkları şey gereksiz, anlamsız, kötü, öyle bir düşüncede değilim. Ama Kur'an'a yeterince ilgi gösterememiş olmak kötü bir şeydir. Öncelik sırasını karıştırmak da insanı kötü bir duruma düşürür. O yüzden elbette bir öncelik, bir ehemmiyet bize veriyor ama bunu, bu ifadeleri yanlış anlayıp şiiri kötüdür, yanlıştır, işte şeytan işidir, hatta haramdır vesaire gibi anlamak, bunlar işte demin söylediğim gibi mananın sahadaki karşılığını gözetmeksizin hayalinde bir sonuca götürme çabası. Halbuki sahada şairler var, değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan dinliyor, yer yer hatta teşvik ediyor. Ama o sahadaki şairler Kur'an'ı çok iyi biliyorlar. Onlar zamanlarının olması gerektiği kadarını Kur'an'la geçiriyorlar. Belki Kur'an'dan hatta besleniyorlar. Zikrul haberil mudhid, mesela bizim şairimiz merhum Mehmet Akif, onun şiirlerinde bunu görmek mümkün, öyle değil mi? Yani neredeyse şiiri okuyorsunuz, bitirdiğinizde içinizde bir ayeti örmüş gibi oluyor. Baştan sona bir ayeti ifadeleriyle anlatmış gibi oluyor. Ne güzel diyorsunuz. Ayeti öyle bir içselleştirmiş, sonra onu öyle bir nazm ile sunmuş ki. Peki devam edelim. 4159. O yüzden İbn-i Hibban bi kulliyetiha, bütünüyle la yecibu en yüştegele biha, iştigal olunmaması gereken bir şey olarak görenlere söylüyor bunu.